Halıların sadece iplik ve düğüm olmadığını, e, özellikle Uşak halı ve kilimlerinin ne kadar zengin bir kültürel miras taşıdığını hiç düşündün mü? Elimizdeki kaynak Serpil Yayman'ın bir makalesi. Uşak halı ve kilimlerinde ipliğin desene nasıl dönüştüğünü inceliyor. Bizim de amacımız bu kaynak üzerinden hani sıradan bir yünün nasıl Uşak'ın o meşhur desenlerine hayat verdiğini e, ve bu desenlerin ardındaki dünyayı biraz anlamak. Haydi bakalım bu ipliği bir takip edelim.
Kesinlikle. Bu halılar yani bir kullanım eşyası olmanın çok ötesinde aslında. Makalede de güzel vurgulanmış, adeta toplumun tarihini, inançlarını, yaşam biçimini dokuyan, şey kültürel belgeler gibi. Hatta o kadar değerli ki düşün yani on altıncı on yedinci yüzyıl Avrupa ressamlarının tablolarında bile yer bulmuşlar. Bu da gösteriyor ki yerel bir zanaat nasıl uluslararası bir statü sembolü olmuş.
Peki neydi bu halıları bu kadar özel yapan? Kaynağa bakınca işin özü hem malzemede hem teknikte galiba. Özellikle o yöreye özgü karagöz koyununun yünü kullanılmış hep. Neden bu yün? Yani ne gibi bir özelliği vardı da bunu tercih etmişler?
Şöyle, makaleye göre bu yünün lifleri bir kere çok uzun ve oldukça da dayanıklı. E bu da tabii halının kalitesini, ömrünü direkt etkiliyor. Üstüne bir de o meşhur Türk düğümü yani Gördes düğümü eklenince işte o zaman ortaya çıkan sağlamlık ve doku Uşak halısını bayağı farklı kılmış.
Yünün hazırlanma süreci de ayrı bir olay zaten. Kırkılması, yıkanması, sonra kirman diye bir aletle elle eğrilmesi, her adım büyük bir emek, ustalık istiyor. Düşünsene, metrekareye yaklaşık dört kilo yün gidiyormuş. Yani çabayı sen hesap et. Anladım, anladım. Sonra işin en e, canlı kısmına, renklere geliyoruz. Geleneksel Uşak halılarında sentetik boya filan yok, her şey doğadan, kaynakta da geçiyor. Kırmızı için dil kanatan otu, sarı için cehri, mavi için indigo. Hep bitkisel kaynaklar. Günümüzün kimyasal dünyasından ne kadar farklı bir yaklaşım değil mi?
Kesinlikle öyle. Renklerin hem kalıcı olması hem de o canlılığını koruması için mordanlama diye bir işlem var. Burada da yine şap gibi doğal maddeler kullanılıyor. Ve bu doğal boyaların en güzel tarafı ne biliyor musun? Halıya sadece eşsiz bir estetik katmıyorlar. Zamanla kullanıldıkça renkler daha bir oturuyor. Hani adeta olgunlaşıyor. Her renk için ayrı bitki, ayrı bir reçete var. Müthiş bir şey.
E tabii ki desenler. Desenler sadece görsel bir şölen değil anladığım kadarıyla, sanki sessiz bir dil gibi. Madalyonlu, yıldızlı, kuşlu, çintimanili bu isimleri duymuşsundur belki. Hatta şey vardı, e, Ömer Bedrettin Uşaklı'nın şiirinde dediği gibi dokuyanın duyguları bile işlenmiş sanki motiflere.
İldiğin her bir ilmek gönül bağından gibi, halıya verdiğin renk al yanağından gibi. İnsanın içine işliyor resmen.
Aynen öyle. İşin büyüsü de orada zaten. Her motifin sembolik bir anlamı var. Makalede de değinildiği gibi mesela eli belinde motifi doğurganlığı, dişiliği anlatıyor. Koç boynuzu gücü, erkekliği, hayat ağacı yaşamın sürekliliğini. Göz motifi nazardan korunma inancını temsil ediyor. Yani bu desenler nesilden nesile aktarılan bir tür görsel iletişim kodu aslında. Ha şunu da belirtmek lazım. Halıyla kilim farklı şeyler, teknikleri başka. Halı bildiğin düğümlü yapısıyla öne çıkıyor. Kilim ise atkı ve çözgü iplerinin geçtiği düz dokuma. Fark bu temelde.
Sanayileşme, maliyetlerin artması, e, doğal boyalı yün bulmak, işlemekte zor ve pahalı tabii. Bütün bunlar geleneksel dokumacılığı tehdit ediyormuş. Hatta o meşhur karagöz koyunu bile artık Uşak'ta pek yetiştirilmiyormuş. Üzücü.
Evet, maalesef böyle zorluklar var ama bu miras tamamen yok olmuş değil şükür. Farklı formlarda yaşıyor. Mesela eski yıpranmış halılardan, hani sağlam parçalarından yapılan patchwork ürünler var. Kırk yama diyorlar ya. Çantalar, ayakkabılar gibi modern tasarımlar çıkıyor ortaya. Bence çok yaratıcı. Ayrıca Nurcan Perdahçı, Devrim Erbil gibi çağdaş sanatçılarımız da bu köklü geleneği alıp kendi eserlerinde yorumluyorlar, yaşatıyorlar. Bu zanaatın geleceği içinde özellikle sanat ve tasarım eğitiminde yer alması çok önemli bence.
Özetlersek o zaman, Uşak halıları aslında iplikten desene dönüşen, içinde bir yörenin e, doğasını, inancını, sanatını, tarihini taşıyan yoğun kültürel kapsüller gibi. Yani sadece yere serilen bir eşya değil kesinlikle. Bizi zengin bir geçmişe, derin bir anlam dünyasına bağlıyor bu anlatılar.
Kesinlikle. Tam bu noktada sana da bir düşünme payı bırakalım o zaman. Şöyle bir etrafına bakmanı istesek, senin çevrendeki belki her gün kullandığın sıradan nesnelerin ardında ne gibi gizli hikayeler, ne gibi kültürel kodlar yatıyor olabilir? Hangi basit görünen eşya aslında çok daha derin bir anlatının taşıyıcısıdır sence? Belki de yüzeyin biraz altına bakmaya değer. Ne dersin?